Alo.
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Alo.
İdari suçlardan arıyorum. Avukat Haluk ben. Kaçak Lig T V yayını yaptığınızı tespit ettik ve bunu e, çeşitli mecralarda sattığınızı tespit ettik. Sizin hakkınızda gerekli yasal işlemi başlattık ve aynı zamanda e, sizinle de bir görüşme sağlamak istiyoruz. E, bunu öncelikle öncelikle biz e, gerekli e, bütün olaylarımızı, gerekli bütün dilekçelerimizi vesaire verdik.
Abi.
Yarın emniyetten arkadaşlarımız da gelip ifadenizi alacaklar. Neden böyle bir şey yapma gereği duydunuz?
Abi.
Öğrenebilir miyim?
Abi vallahi ben şey abi. Kusura bakma abi ya.
Neyi kusura bakmayayım? Yani böyle bir şey zaten suç.
Ya yok bir şey baba.
Bunun e, anayasada suç olduğunu ve mukavemette suç olduğunu, yasada suç olduğunu bildiğiniz halde neden böyle bir şey yaptığınızı öğrenmek istiyorum ben açıkçası.
Ya bir şey değil baba.
Şirketimi de korumak durumundayım yani.
Evet baba ver ya.
Ya troll demeyin, sikerim belanızı ha. Kapatacağım chat'i ha.
Alo.
Efendim.
Ya abi kusura bakmayın ya, özür dilerim.
Kusura bakmayınız diye bir şey yok. Ben size sadece bir soru sordum ve bu sorunun cevabını almak durumundayım.
Maç izlemiştik ya gece.
Ne?
O işte. Hiç abi babam ya. Kusura bakma abi.
Ee, tek olan bir yere geçer misiniz?
Ya yok bir şey baba.
Tek babanızın olmadığı bir salona geçer misiniz?
Alo.
Alo.
Ne oldu beyefendi?
Merhabalar. Ee, görüşebilir miyim Burak'la?
Ne oldu ki?
Ee, yok, bir şey yok. Burak'la görüşebilir miyim?
Tamam da ya ne oldu? Ben babasıyım.
Yok yok, sıkıntı yok. Burak'la görüşebilir miyim?
E görüşürsün de ne oldu yani bu saatte hayırdır?
Tamam. Yok yok, sıkıntı yok. Ben Burak'la görüşebilirsem.
Bir dakika bakayım.
Tabii.
Alo.
Burak, tek bir odaya geçer misin?
Vallahi abi babam peşimde ya.
Tamam tamam, tek bir odaya geçsen. Oğlum troll değil.
Bir dakika.
Bak sıçarım ağzınıza ha.
Evet abi.
Ee, şimdi bu yayını kimle beraber yapıyorsun?
Tek başıma abi.
Tek başına. Ee, nereye sattın bunları? Ne diyeyim beyler?
Vallahi abi işte birkaç kişi.
Ee, ne kadara satıyordun?
Ha, elli altmış lira bir şey.
Anladım. Ee, ne üzerinden yapıyorsun sen bu yayını? Spotcast mi?
Vallahi abi ya.
Ha?
Abi kusura bakma ya.
Öğrenip bir uzlaşmaya gitmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer bir uzlaşmaya gitmeyeceksek e, otuz bin dolarlık bir tazminat davası açılacak.
Kusura bakmayın ya.
Peki soru soracağım iki tane. Bilemezsen şimdi polisle geleceğiz. Anladın mı? Alo.
Alo.
Sesin gelmiyor.
Alo.
İki tane soru soracağım.
Evet.
Duyuyor musun?
Ne?
İki tane soru soracağım. Bilirsen bakalım. Burak.
Efendim?
Biz sana telefon şakası yaptık bro.
Vallahi kalbime indi. Telefon şu. Kim verdi abi numaramı?
<laughs> Söylemem onu.
Abi.
En yakın arkadaşın kim? Ha?
Burak mı abi?
Kim?
Burak mı?
<laughs> Burak.
Biliyordum abi ya.
<laughs>
Vallahi kalbime indi ya.
Sıkıntı yok. Öpüyorum. Dikkat et kendine.
Sağ olasın abi.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim abi?
Halil Söyletmez'i tanıyor musun?
Ha abi ya. Yayında mısın şu an?
Yayındayım. Öpüyorum.
Ha. Oradaki herkese selamlar abi.
<laughs> Aleykümselam. Görüşürüz.
Takas World'e de oradan selam olsun.
<laughs> Eyvallah. Öpüyorum.
Sen de bir selam yollarsan çok makbule geçer abi.
Eyvallah.
Vallahi bacaklarımın bağı çözüldü.
Tamam. Öpüyorum. Görüşürüz.
Tamam abi güle güle.
Hadi bay bay. Takas World'e de selam.